Evet, selamünaleyküm, hepinize merhaba arkadaşlar. Ee, şimdi bu haftanın yine e, listesini size vereceğiz. Ayın on sekizi itibariyle yeni elimizde ürünlerimiz var, incelemelerimiz var, bakacağız. Geçen hafta ne kazandık? Geçen hafta ortalama olarak beş yüz lira para kazanmışız arkadaşlar. Onun videosu da şu kırmızı atmış olduğumuz en son videoda mevcut. İki haftada yedi yüz T L kazandık. iki yüz öncesiyle beraber yedi yüz T L. Ee, kanalımızı da değiştirdik. Sıfırdan borsa diye. Saat on yedide cumartesi ve pazar. Pazar günleri gelecek haftanın e, ta, şeylerini, incelemelerini atacağız. Cumartesi de sonucuna bakacağız. Böyle bir düşüncemiz var. Onun haricinde de Twitter, yeni Twitter'ımız sıfırdan borsa arkadaşlar. Buna takip edebilirsiniz. Gördüğünüz gibi sıfırdan borsa. Şimdi gelelim bu haftaki çalışmalarımıza. Onlardan bir tanesi yeni olanlardan. Hatta şöyle o yeni olanları yukarıya atalım. Afyon var arkadaşlar. Afyon'u neden aldım? üç otuz normal. Geçen hafta pazartesi günü üç otuzdan üç, e, yüzde on vurmuştu. üç yetmişlere falan gitti. yetmiş üç civarı. E, gayet de güzel bir kazancımızı elde ettik. Bugün yine bir ışık olmuş. Yukarıya doğru dönüyor. R S I'da da yine böyle çizgimizde haftalıkta özellikle yukarıya doğru vermiş. Bu hafta ben bunu denemek istiyorum tekrar. Bir şeyler iyi kötü gelecektir. Yalnız pazartesi salı gününe kadar bunu yapın. Çarşamba, perşembe biraz yatay geçebilir. Cuma'da gene aynı şekilde oluyor. Cuma alım yaparken akşama doğru böyle beşten sonra alım yaparsanız çok iyi olur. Merkez Bankası'nın çünkü kararı var bu hafta. Geçen ay bütün milletin içinden geçti. Yine aynısı olmaması amacıyla nakitte kalabildiğiniz kadar kalmanızı tavsiye ederim. Bu vermiş olduklarımızda e, yatırım tavsiyesi olarak değil, tamamıyla bir e, bizlerin tahmini olarak e, kazanıyor muyuz, kaybediyor muyuz? Bunu zaten e, canlı canlı attığımız için haftalık videoya atıyoruz. Kenara not alırsınız. E, ona göre de incelersiniz. Evet, bu adam bir şeyleri tutturabiliyor ya da tutturamıyor dersiniz. Şimdi birinci kağıdımız üç kırktan kırk birden e, afyon aldığımızı farz edelim. E, bin lira buraya e, yatırmış durumdayız şimdi. E, her hafta biliyorsunuz bir ka-, beş kağıt seçip biner lira koyuyoruz ve kazancımıza bakıyoruz. Şimdi bu hafta da afyon aldık. Alıyorum daha doğrusu. E, ve önümüzdeki hafta bunu inceleyeceğiz. Fiyatımız üç kırk bir. İkinci kağıdımıza gelelim arkadaşlar. İkinci kağıtta da haftalıkta yine gördüğünüz gibi yeşil yakmış. R S I'da gene yukarıya doğru veriyor. Ee, şurada da çok güzel, e, parıl parıl parlayan bir şeyler var. Şimdi bu bize ne kazandıracak, ne kaybettirecek bilmiyorum ama bu kağıtta, e, hoşuma gitti bu hafta. Listeme bunu da eklemek istiyorum. yirmi sekiz kırk sekiz, yirmi sekiz elliden aldık farz edelim bunu da. İkinci kağıdımızda kesinlikle E, Trabzon Liman. Ve benim geçen hafta size önerdiğim kağıt, e, ısrarla yine Bera'dayız. E, Bera'yı dokuz seksen üçten bin liralık aldık farz edelim. E, çünkü çok güzel yerde. E, Fibo'larda da altı yüz on sekizin de bayağı bir altında. sekiz on beş ama onun ortası dokuz otuzlarda, dokuz seksen üçlerde. E, bunun da almaya değer olduğunu düşünüyorum. E, iki tane yeni kağıdımız var. E, iki tane eski var. Bunu birleşim yeni bir kağıt olduğu için haftalıkta gözükmeyebilir. Görmüş olduğunuz gibi çok güzel, e, mumlar yaktı. Büyük ihtimalle önümüzdeki hafta dokuz otuz beşten aldık sayıp, e, yukarıya gitme ihtimali olduğunu düşündüğüm kağıtlardan bir tanesi. Tavsiye edebileceğim kağıtlardan zaten burada yine gün dört saatliklerde bu da günlüğünü yakmış. Ee, iyi bir şeyler çıkartır, bizi utandırmaz inşallah. Israrla söylüyorum, yatırım tavsiyesi değildir ama, e, yapmanız gereken özellikle çarşambaya kadar. Çünkü perşembe günü Merkez Bankası ne diyeceği belli değil. Yine ters köşe yapabilir, sabit de bırakabilir ya da elli puan yüz puan, e, bir düşüş falan yapar. Yani ülkenin içinden geçmeye devam ediyorlar. E, daha da içine edecekler gibi geliyor. O yüzden çok çok dikkatli olun. Sıkıntı yaşamayın. Elinizde bu hafta özellikle nakiti ağır tutmaya çalışın. Yani kar gördüğünüz zaman da on kademe, yirmi kademe neyse, e, çok şükür deyip çıkın arkadaşlar. Çok fazla beklemeyin. Kağıt yükseldi, vay anasını benden sonra uçtu gitti. Bırakın gitsin. Bırakın gitsin. Trade edin. Yani bunu alın çıkın. Alın çıkın abi. Hiç durmayın. Hiç durmayın. Benden size tavsiye. Yani ters bir şey yarın öbür gün çıkar. Borsa ters aşağı gelir. E, yüz kırk dört dört yüze kadar e, hiçbir şekilde elinizde çok fazla kağıt tutmamaya gayret edin. Benden size tavsiye. Benim üçüncü sürpriz kağıtlarımdan bir tanesi yine bu da Afyon gibi, e, çok güzel bana kar bırakmış kağıtlardan bir tanesidir bu. Yayla, e, şöyle haftalıktı galiba bunun da. Yok, günlükte miymiş? Baktım ben buna ama buna bir daha niye bakma gereği hissettim bilmiyorum. Kısadan mı baktık acaba? dört saatliklerde falan olmuş olabilir. Yaylaydı değil mi bu? üç on beş. Ha, saatlik baktım ben buna. Ha, trade edilebilecek şeylerden bir tanesi de bu. Neden bunu seçtim? Özellikle bu kağıda çok çok dikkat edin arkadaşlar. Ee, spek bir kağıt. Ne olacağı hiçbir şekilde belli olmaz ama son e, bir ayda yanlış hatırlamıyorsam üç onun altına düşmemiş bir kağıt. Bu düşmeyecek anlamına gelmiyor. İkili dip e, yaşatmış anladığım kadarıyla. E, yukarıda da bayağı üç küsuratlar var. Yüksek rakamlar dolaşıyor. Ama burada e, Sizin dikkat etmeniz gereken şey, atıyorum üç on beşten aldınız ya pazartesi günü, üç yirmi beşe, yirmiye, ne bileyim otuza oralara geldiği zaman üç kırk üç diye yanlış hatırlamıyorsam, e, elinizden hani al sat yapın. Atıyorum işte bin lira kaldım, beş bin liralık aldın, on kademe gitti. Çık. Boş ver. İsterse yeniden sekize ona gitsin. E, bu saatlik e, baktığımız. O yüzden böyle kısa trade dedim. E, çok değerli ustalarımız var. Sabah onlara gönderdim. Böyle bir şey buldum ben diye. E, onlar aynı şeyi söyledi. Daha doğrusu onların söylediklerini size tekrar ediyorum. Çok değerli insanlar e, ve onları hep takip ettiğim insanlar, gerçekten e, işi çok çok iyi bilen kişiler. E, bu hisseden de bu şekilde yararlanabilirsiniz arkadaşlar. Bu hafta size önereceğim beş tane hisse bu. Ama benim bunların haricinde elimde zaten e, yedi seksenler bu çok iyi gelen geri düşen kağıtlardan biri. Fate, e, Fade, Jans yine elimde olan. E, sakın ola almayın. Yani ben elimde var diye alım yapmayın. E, Işık Plastik yine aynı şekilde altı kırk üç civarı mıydı neydi almıştım. Tek kırk sekiz aldım, yirmiden bir daha aldım. otuz sekiz civarı tekrar bir düşürme yaptık burada. Maliyetimiz şu an otuz sekiz, altı otuz sekiz ve benim ısrarla beklediğim iki tane e, şu kağıda e, iki otuz bir salak gibi satmadım. iki elli beşi gördü. E, iki altmışlara kadar çıktı. Be-, neyin beklettiysem e, yok şöyle oldu. iki elli beşe satış yazdım. iki altmışa satış yazdım. iki elli beşten geri döndü. Maalesef çıkamadım. Sonradan çok pişman oldum. Ciddi bir para da kazanmıştım bundan. Ama e, geri çekildi. iki yirmilere kadar falan, iki on küsuratlara falan yine geldi. on sekiz on dokuzlara da geldi. Şimdi yine otuz biri gördü. İnşallah e, pazartesi artık bundan kurtulmak istiyorum. Cidden e, bir daha da e, büyük ihtimalle girmeyeceğim kağıtlardan biri. Eğer burada benim üstadlarım seyrediyorsa e, yanlış yaptığım çizimleri, hatalı olduğum yerleri bize yorumlara yazarsa, hani böyle eleştirmek, hakaret ederek değil de bize bunları öğreterek, yani biz de bunları sıfırdan öğrenmeye, onu kimse anasının karnından cart diye borsacı olarak doğmadı veya X bir meslekte bu şekilde olmadı. Saygı çerçevesinde bize eğer e, güzelce yaklaşırlarsa, hata yaptığımız yeri bize öğretmeye çalışırlarsa onlara da çok çok teşekkür ederim. Sizlerin takıldığı bir yer varsa, sormak istediğiniz bir hisse varsa onları da bize yazabilirsiniz. Evet, bu haftanın hisselerini verdik. İnşallah haftamız bol yeşilli, bol bereketli olur. Kendinize çok iyi bakın. Sıfırdan Borsa Twitter sayfamızı da takip etmeyi, ayrıca YouTube kanalımız e, Sıfırdan Borsa'yı takip etmeyi, abone olmayı e, ve bildirimleri mutlaka açmayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.